Ali. Yunus Emre. En son mu söyleriz onu?
Şimdi biz diyoruz ya Suriyeliler. 2013'te Halep.
Ben istediğin
Abi deprem anında ayaktaydık. Eşim ve ben çocuğum. 7 günlüktü çocuğum. Görüntüler ortada abi. Diyecek bir şey yok. Duvar kalmamış. Telefon yoktu. Sadece duvar örme. Burası yatak odasıydı. Burada ebeveyn banyomuz var. Buradan asma tavanlar çökmüş falan. Burada bebeğin şeyi vardı. Yatağı vardı. Beşik. O beşiğin içinden aldık biz abi. Eşime dedim ki bu oda sıcak olduğu için dedim biraz mutfağa gidelim, hava alalım. Çocuklar rahatlar belki, o yüzden emmiyordur. Zaten tam bu şekilde mutfağın girişi burası. Mutfağın girişinde tam burada yakalandık. Bebeğin beşiği abi.
Ne dolmuş içi?
Hep tuğlalar falan dökülmüştü. Birinci günde zaten ikinci 6.4'lük depremden sonra hali bu şekilde. Sürekli ileri geri ileri geri, hiçbir şekilde hareket edemiyoruz, adım atamıyoruz. Ortalama zaten 1-1,5 dakika sürdü. Birinci dakikasında bizi kaldırdı yere vurdu zaten. Eşim, ben, çocuğum üçümüz kapının girişine vurdu. Sırt üstü düştük çok şükür. Yangın merdivenini tercih ettim ben ve ailem. 8. katta bulunduğumuz için de o an ben soğukkanlı olmam gerekiyordu. Çocuğum vardı. Soğukkanlılığımı kullanarak etrafımda bulunan gördüğüm tüm komşularıma yangın merdivenini tercih etmelerini söyledim. O şekilde yangın merdivenini tahliye ettik. Tahliye ederken çok zorlandık. Yangın merdiveni çok küçüktü. Bundan ötürü insanlar hep birbirinin üstüne basarak aşağı inenleri de gördüm. Bu şekilde tahliyemizi gerçekleştirdik. Çok şükür yasak ufak tefek kazalar oldu. Onun dışında bir can kaybımız yok çok şükür. 10 katlı 2 yıllık binamız. Yani ben ikinci senemdeydim. Sıfır daireye geçmiştim. İkinci senemde daha bir 6-7 ayımı kullanmışım bu seneden de ortalama 1,5-2 senelik bir binamız var. Olan yani duvarlar patladı ancak kolonlar yıkılmadı ve görevini yaptığını düşünüyoruz. En azından canımızı sağ bıraktı. Bu şekilde sağ bir şekilde çıktık biz binadan. Şu an Antalya'ya annemin teyzesinin evi var. Orada boş müsait bir ev vardı. Oraya yerleştirdim.
Yani bebeğim o gece ağlamayıp rahatsızlık bizi yani rahat ettirse o gece belki biz de şey yapamayacağız. Şu duvarların altında kalacaktık belki, bilemiyoruz yani. Patlayan tuğlaların arasında kalacaktık biz de. Ama çok şükür o gece bebeğimiz ağladı. İyiyken ağladı. Normalde çok gelemiyoruz, tahammül edemiyoruz anne baba olarak, sabah erken işe gideceğiz. İyiyken ağladı. Gece o saatte ağladı, bizi uyandırdı. Biz de o şekilde ayakta yakalandık çok şükür. Abi numaranı söyle.
507.
Vallahi benimle yok ya. Var da.
Tek kalan. Evet, yaş 26. Ne iş yapıyor?
Ben mi abi?
Hı hı.
Kuru yemiş abi. Orada bir şey yok, yağmalandı ama.
Evet. Yani eşin ismi?
Yani yağmalandı da kasayı patlatmışlar.
Evet.